Kum sanatı etkinliğindeyiz. Kum sanatı, buradaki kum silis kumu, akvaryum kumu çocuklar. Akvaryum kumu ile birlikte resim yapacağız. Muhammed hat yazısını yazdım. Kur'an-ı Kerim dersini başladık. Bilen var mı Muhammed yazısını?
Ben değil.
Tamam, bu dönem öğreneceğiz inşallah. Şimdi çocuklar bunu kum atarak yapıyoruz.
Bu ne öğretmenim?
Kum. Kumu serperek yapıyoruz.
Çizdiğin şey.
Şimdi çocuklar
Bu ne?
Kabe'mizi yapacağım.
Kitap mı bu? Kitap mı bu öğretmenim?
Bakın ellerimi nasıl kullanıyorum? Tuz serper gibi. Serpe serpe ışık gölgelerini açıyorum. Kabe'mizin örtüsü ne renkti?
Siyah.
Siyahtı değil mi?
Siyah. Ama renkleri değiştiriyor. Renkleri değiştiriyor. Değiştiriyor. Kalın olunca değiştiriyor. Evet. Öğretmenim.
Evet canım.
Sen bu kumları böyle yaptığında hep siyah siyah oluyor.
Hı hı. Şimdi çocuklar,
Yani bu kahverengi
Kabe'mizde tavaf ediyorlar, dönüyor, hacılarımız var.
Öğretmenim, kumu daha çok dökünce siyah oluyor.
Evet tatlım. Bakın parmaklarımı bu şekilde açtım. Sizin bildiğiniz bir çizgi bu. Eğri çizgi.
Uykum geldi.
Eğri çizgiden hacılar yapacağım.
Öğretmenim, o deniz mi?
Yani dua eden hacılarımız var. Efendim?
O deniz mi?
Burası deniz değil. Burada bir sürü insanlar var. Dua ediyorlar. Mesela bakın bu kafası, bu bedeni. Ama her zaman çocuklar namaz kılarken bile Kabe'ye doğru kılıyoruz değil mi? Burada ne var? Bir yuvarlak halka var.
Biz artık namaz kılıyoruz.
Ay çok güzel, çok sevindim.
Ben de. Ben de.
Çok sevindim.
Ama ben gerçek. Ben de gerçek. Ben de gerçek.
Bakın çocuklar,
Ben de gerçek. Ben de gerçek. Ben koyuyorum. Ben bazen burada, bazen de orada oluyorum.
burada mesela kim olsun?
Ben
Betül öğretmenimiz olsun. <laughs> Hepimiz burada dua ettiğimizi düşünün, hayal edelim. Gibi. Daha sonra çocuklar burada tavaf ederken bahsetmek istediğim ne yapıyoruz? Dönüyoruz, dönerek dua ediyoruz. Annesi babası hacca giden var mı? Ümre'ye, hacıya. Medine'ye giden var mı? Şimdi bakın. Burada.